Yatıyor muyuz şimdi? Yatıyorum, evet.
Yat bakalım.
Tamam, yattım.
Şimdi ayağını 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi ellerim burada sana, ellerim bak aşağıda, ellerim bak yukarıda, ellerim bak burada, ellerim bak böyle yapıyor.
Ellerim burada. Aşağıda. Yukarıda. Yana mı devrileceğiz? Nasıl olacak? Tamam. Ah!
Sap, sap, sap.
Tamam, çok güzel, evet.
Şimdi böyle bakalım gidelim.
Şimdi bakalım mı?
<laughs> Uyuyor.
Uyuyayım mı?
Ben
Spor yapıyorduk, uyuyacağız mı?
evet.
Tamam, uyuyorum ben o zaman.
Ama sakızlıkta.
Şakacıkta.
Ben seni seviyorum.
Uyuyorum.
Ama ben seni saçma
Saçımı okşayacaksın. Oo, ne biçim uyurum ben. Okşuyor musun?
<laughs>
Ay!
Öptüm ben seni.
Fark ettim sanki.
Öptüm.
Tamam. Oh!
Hallelujah.
Her yerim.
<laughs> Kızım yapıyoruz.
Tamam. Ben uyumaya devam mı edeyim?
Evet.
Tamam.
Şimdi yan açıyoruz. Açıyoruz. Şimdi kafamızı böyle yapıyoruz.
Hı.
Ben şimdi yapmam öyle. Seni yapıyorum. Seni yap. Bak senin yanındayım bak.
Gördüm.
Şimdi ellerim böyle.
Şimdi. Tamam.
Şimdi böyle kuş gibi uç bakalım.
Kuş gibi uç bakalım.
Uç gibi. Şimdi burada halala hadi bakalım. Arkamda kafamda duruyor bacaklar böyle açık canlar. Şimdi bacağımızı açıyoruz ve derin bir nefes alıyoruz.
Açıyoruz. Derin bir nefes alalım.
<laughs> Ama böyle ama
Nasıl? Böyle mi?
derin
Burnumuzdan mı ağzımızdan mı alacağız nefes?
burnumuzda.
Burnumuzdan, tamam.
Şimdi böyle dönüyoruz.
Böyle dönüyoruz, evet.
Şimdi dönüyoruz. Elimizi tutuyoruz.
Tamam.
Elimiz.
Ama uyuyorsa dudağını eğri. <laughs>
<laughs> Uyurken mi?
Evet.
Tamam hadi.
Dur, dur, ben daha yapmadım.
Hı.
Evet, şimdi yapmıyoruz. Ama şimdi üstünü spor yapıyoruz.
E sen yapıyordun ama. Üstümüzü böyle mi yapıyoruz?
<laughs> Saklandım bak. Görüyor musun beni?
Galiba görüyorum.
Görmüyorsun.